Bir soru soracağım.
Ali Koç'u dinleyebilir miyim? Tam bu konuda çok önemli bir şey söyledi. Hatta şöyle, Cüneyt Çakır'ı bile korudu sayılır. Dinleyelim mi Ali Koç?
Malatya maçında neredeyse demeyeyim, gördüğüm tüm yorumcuların penaltıyı işaret etmesi. Dikkat ederseniz biz maçtan sonra bir şey demedik. Türkiye'de Süper Lig'de genellikle herkes hakem performansından, özellikle VAR hakemlerin performansından, teknolojinin kullanma şeklinden ve burada bir standart yakalayamamamızdan dolayı çok şikayetçi var. Biz mümkün oldukça herhalde en çok vaka yaşayan ama en az şikayet eden kulüplerin birindeyiz. Hatta kulüplerin başındayız veya birincisiyiz. Bu yüzden de çok taraftarlar tarafından tenkit ediyoruz zaman zaman. Ama bunu çok dikkatli yapmaya çalışıyoruz. Kimin sesi çok çıkarsa, kim daha çok bağırırsa onun kazandığı bir ortam olmamasını istiyoruz. Öyle bir ortamı istemediğimiz için de mümkün olduğu kadar kendi ilkelerimize de uymaya çalışıyoruz. Bugünün maçına gelirsek, VAR odasındaki arkadaş Ümit Öztürk müydü?
Evet.
Ümit Öztürk. Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak sıkıntılarımız var. Onun VAR odasında olsun, sahada olsun, hakemlik yaptığı maçlarda sahada ve VAR odasında sıkıntı yaşıyoruz. Bugün Cüneyt Hoca'nın işini bana sorarsanız kolaylaştırmadı, zorlaştırdı. Birkaç pozisyon var. Bilhassa yediğimiz golden önceki pozisyon. Bence orada yardımcı olmalıydı orta hakeme. Bir iki tane de oyun içinde eminim ki televizyonda yorumcular en azından görüntülere imkanı olan kanallarda birkaç pozisyonda bir kırmızı kart olaylar var ki bunu orta hakemin kaçırması son derece normal ama VAR hakeminin sanki orta hakeme daha yardımcı olabilirdi diye düşünüyorum ama bu ismin özelinde de bizim rahatsızlıklarımız var. Tabii biz o gelsin bu gelmesin bugüne kadar demedik maçlarımızda. Bundan sonra da demeyeceğiz. Ama bu konuya dikkat çekmeye ihtiyaç duydum.
Benzer şekliyle lütfen Ahmet.
Bir soru daha sorayım ben Ahmet'e soracağım çünkü.
Peki olur, daha iyi.
Şimdi Beşiktaş Alanyaspor maçında Ümraniye'de ter idmanı yaptı diye Alanyaspor ortalık ayağa kalktı. Başta Ahmet Ercanlar da bayağı bir şikayet etmişti. Evet. Şimdi bu maçta iki teknik adam yan yana maç izlediler.
Onu soracaktım ben.
Ayakta. Şimdi buna yapacağı yorum ben merak ediyorum. Ben tarihte böyle bir şey görmedim çünkü. Yani yan yana iki teknik adamın özellikle de takım 2-1 gerideyken
Arkadaşlar o fotoğrafı bulabilir miyiz? Havada kalmasın.
takım 2-1 geride ve son dakikalarda takımını ateşlemesi gereken ona Aykut Kocaman dönmüş orada Emre Belözoğlu'yla muhabbet ediyor. Evet. Muhtemelen Emre ona bir şey söylüyor, o da tasdik ediyor. Doğru falan gibi böyle bir kafa sallama gördüm.
Çok çok üzülmüş Aykut Kocaman, teselli arıyor.
Ben mesela merak ediyorum Ahmet Ercanlar ne diyecek buna?
Evet.
O zaman bir kere daha lafını keseyim.
Buyur Ahmetciğim.
Ben orada
Aynı soruyu soracaktım. Aynı soruyu soracaktım. Sanıyorum dünyada ilktir.
Evet.
Ben hiç görmedim böyle bir şey.
Yani tarihte görmedim.
Şimdi ben bu konuyla ilgili müsaadeniz olursa bir iki kişiye mesaj atayım.
Yani ne diyorsunuz abi? Aykut Kocaman ne dedi? Yani maçı veriyorsun dedi.
Hayır hayır,
Birazdan yanıtını
Ha?
sohbet ediyorlar.
vereyim çünkü bilmiyorum.
Ne ya, ne olur ki bunda yani?
Ne söylediklerini de bilmiyorum.
Abi sohbet edilir mi?
Ne yeter abi?
Bu konuyla ilgili şimdi orada bir aralarında belki bir tartışma olmuştur.
Doğal akışa ters şeyler. Evet.
Başka bir şey olmuştur.
Ya bu yumruklaşmaya alıştıkları için yumruklaşma, hani birbirlerini kovalayan teknik direktörler var ya.
Onu bilemediğimiz için.
Yok, takımınla ilgilen
Böyle kenarda.
Çok yanlış.
abi. Takımınla ilgilen.
Onun için tabii tuhaf geldi, normal yani.
Takımınla. Takımınla ilgilen.
Şimdi onun sebebini öğreneyim.
Hırs yap, bir şey yap.
Birazdan doğrusunu söyleyeyim.
Küme düşüyorsun.
Şimdi müsaade ederseniz Ümit Öztürk konusuna geleyim. Bunun da yanıtını vereceğim. Zannetmeyin hani şey yapıyorum.
Ümit Öztürk'ü bir sonraki maçta bekliyoruz.
Eyvallah. Şimdi tamam.
Fener'in maçını.
Ümit Öztürk Fenerbahçe ile hakikaten sıkıntısı olan bir hakem. Yani şimdi Fenerbahçe'nin geçen sene Alanya maçını hatırlıyorsunuz. Adam kolunu açmıştı. Ümit Öztürk de hakemdi. Düdüğü çalacakken görmesine rağmen çalmadı. Sonra VAR'da da incelemeye de gitmedi. VAR hakemiyle 4 dakika falan konuştu. Ben maçtaydım o gün. Ya da 5 dakika konuştu. Ya o kadar konuşacak ne de ona var onu da bilmiyorum. 5 dakika o pozisyonu. Zaten çok açık. Burasını değmiş, kolunu açmış. Ya 30 saniye içinde penaltı olup olmadığına da karar verebilirlerdi. O gün Fenerbahçe'nin geçen seneki ligden kopmasının en büyük sebeplerinden biri oldu. Yine
Ki o penaltının bir benzerini bize verdi.
verdi. Aynı maçta yerden aynı maçta tak diye çaldı, verdi.
Bir benzerini, aynı maçta verdi penaltıyı. Birebir aynısını.
Ya Ümit Öztürk bundan 2 hafta önce Fenerbahçe'nin maçını yönetti. MHK seminerinde hatalı olduğunu söylediler. Gitti 9 saniye içinde Fenerbahçe'nin penaltısını iptal etti. Ve %100 penaltı, yani iptal edecek bir şey de yok. Bir sıkıntısı olduğu belli. Şimdi Sayın Ali Koç videosu girmese ben zaten bunları söyleyecektim birebir. Çünkü aklın yolu bir. Yani bu adamın bir sorunu var. Neden Cüneyt Çakır'ı koruyor da Ümit Öztürk'e laf söylüyor? Yani Cüneyt Çakır gördüğünü çalan bir hakem. Şimdi Şampiyonlar Ligi finalini yönetmiş bir adam. Ha Fenerbahçe maçlarında bu sene bence çok şanssızlıklar yaşadı. Hep onun maçına denk geldi. O var çizgi konuları. Ömer abi sen daha iyi bilirsin. O çizgi çekilen pozisyon Antep maçı Cüneyt Çakır yönetiyordu. Galatasaray maçı Cüneyt Çakır yönetiyordu. Bir de en son hangi maç? 2 hafta önceki maç. Yine onda da Cüneyt Çakır vardı. VAR'la ilgili sıkıntılarda sahada Cüneyt Çakır vardı. Ama Cüneyt Çakır'ın bir suçu yok ki bunda. VAR uyarmadı, çağırmadığı zaman hakem gidemez yani. Hakem gider, VAR çağırırsa gider. Ondan sonra Cüneyt Çakır'ı eleştirirsin. Burada da Cüneyt Çakır'ı ayırması bence son derece doğru ve yerinde Ali Koç'un. Ama Ümit Öztürk'le ilgili çok büyük bir sıkıntı var.
O zaman haftaya atanması lazım. Hani başkanlar açıklama yapınca atanacaktı ya.
Şimdi bir dakika, bir dakika,
Atansın,
Adalet için atanması lazım.
bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
atansın.